Merhabalar efendim. Ahiretin geçer akçesi nedir? Fahrettin Razi Hazretlerine bir gün bazı sevdikleri gelir. Efendim, dünyanın geçer akçesi para. Ahiretin geçer akçesi ne ola ki? O da buyurur ki salih ameldir. Dünyada en güzel şey nedir derler. Dünyayı sevmemektir buyurur. En iyi insan kimdir derler. En iyi insan kendini en kötü bilendir. İyi insanlarla beraber olmak lazımdır. Kötü iş nedir derler. Kötü insanlarla beraber olmaktır. Bir günde buyurur ki müminin hakiki bayramı hangi günlerdir diye sorarlar bu zata. Müminin bayramı günahlarının affedildiği, imanla öldüğü, mizanda sevaplarının ağır geldiği günlerdir. Bunlardan başka sıratı selametle geçtiği, cennete girdiği, nihayet sevgili Peygamber Efendimiz'i ve Allahu Teala'yı gördüğü günlerdir. Bir günde efendim mümin nasıl olmalıdır diye sorarlar. Mümin gıda gibi olmalıdır buyurur. Yani insanlar her zaman ihtiyaç duymalı ona. Nasıl böyle olunur efendim? Yüzünü ahirete çevirmekle buyurur. Nasıl yani hocam derler. Yani her işini yaparken ahiretteki hesabını düşünen, buna göre karar veren kimse yüzünü ahirete çevirmiş demektir. Yüzü insanlara dönük olan insanlarla çarpışır daima ve yüzünü dünyaya çevirenin hem dünyası bozulur hem de ahireti. İnsanlar kaçar kendisinden. Ya ahirete döndürürse efendim, o zaman herkes sever onu. Hatta ona kavuşmak için yarışa girerler buyurur efendim. Fi emanillah.